Merhaba arkadaşlar, 13. videoyla devam ediyoruz. Birinci soruda y eşittir x kare parabolü ile y eşittir 2x artı 3 doğrusunun kesim noktalarının apsisleri toplamı sorulmuş. Arkadaşlar kesim noktalarını bulurken biz bu eğrileri birbirine eşitliyoruz. Yani x kare eşittir 2x artı 3. Bunları aynı tarafa topladığımda x kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0'dan eksi 3'e artı 1 diye köklerini bunlar çarpanlarına ayırırsam buradaki ifadeden x eşittir 3 olabilir veya x eşittir eksi 1 olabilir. Dolayısıyla x'lerin toplamı, yani apsisler x'ler olduğu için x'lerin toplamı da 2 olacaktır. İkinci soruda y eşittir eksi x artı 9 doğrusuyla y eşittir ax kare eksi 2x artı 3 parabolünün teğet olduğu söyleniyor. Buna göre a kaçtır diye sorulmuş. Bir önceki soruyla aynı arkadaşlar. Bunları birbirine eşitliyoruz. Eksi x artı 9 eşittir ax kare eksi 2x artı 3. Şimdi bu eşitlikte parabolün teğet olması bir tane noktada değdiği anlamına geliyor. Bakın kollar yukarı olduğunu düşünsek şöyle bir noktada değiyor. Veya tam tersi kollar aşağıya olsa işte şöyle bir noktada değiyor anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da bize köklerin bir tane olduğunu gösteriyor. Bir önceki soruda iki tane kök bulmuştuk. Burada bir tane kök bulacağız arkadaşlar. Dolayısıyla köklerin bir tane olması delta'nın sıfıra eşit olması demektir. Bunların hepsini aynı tarafa topladığımızda ax kare eksi 2x artı x buradan gelir. Eksi x olur. Eksi x artı 9 buradan gelirse eksi 9 olarak gelir. Eksi 6 eşittir 0. Delta'nın 0 olması için de bu ifadenin tam kare bir ifade olması gerekiyor arkadaşlar. Veya tam kare şu anda yapamıyoruz. Yani görsel olarak yapamıyoruz. Yapamadığımız için ne yapacağız? Buradan delta'yı sıfıra eşitleyeceğiz. Deltamız neydi? B kare eksi 4AC formülüyle bulunuyordu. Burada B yerine eksi 1 gelmiş. Eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı A yerine A gelmiş. C yerine de eksi 6 gelmiş. Bu da eşittir 0 olacak. Bakın buradan çarparsam artı 24A. Buradan da 1 gelir. 1'i diğer tarafa atarsam eksi 1 olur. O zaman A eşittir eksi 1 bölü 24 buluruz arkadaşlar.
Üçüncü soruda yukarıda grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şekle baktığımız zaman parabole benziyor arkadaşlar. Verilen noktaları, kesim noktalarını kullanarak, yani buradan kökleri ve buradaki y eksenini kestiği noktaları kullanarak fonksiyonu belirleyelim. Fx fonksiyonunun özelliği bir a katsayısı, baş katsayı oluyor bu arkadaşlar. X eksi eksi 1'den artı 1 ve x eksi 3 olarak verilmiş. Bunları da bakın 0 yazdığımda fonksiyon eksi 3'ü görüyormuş. O zaman burada 0 yazarsam a çarpı yani f0 eşittir a çarpı 1 çarpı eksi 3 eşittir eksi 3'ten a eşittir 1 bulunur. Dolayısıyla fonksiyonumuz o zaman x artı 1 ile x eksi 3'ün çarpımı şeklinde yazılmalı. Bunu dağıtırsak arkadaşlar x kare buradan artı x buradan eksi 3x gelir. Toplarsam eksi 2x eksi 1 eksi 3 ile 1'in çarpımı da eksi 3 gelir. Yani cevabımız hangisi olur? C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soruda yukarıda grafiği verilen f fonksiyonu aşağıdakilerden hangisinde azalandır demiş. Eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar eksi 1'i buradan çizdiğimizde bakın burada azalan ama burada artana dönüşmüş. O yüzden bu şık değil. Eksi 2 ile 0 aralığında eksi 2'den 0'a kadar fonksiyon artan olmuş. Bu da değil. 0 ile 2 aralığında bakın 0'dan 2'ye kadar azalan gibi görünüyor. Yani bu şüpheli dursun. Çünkü bunun tepe noktasının nereye ait olduğunu bilmiyorum. Yani bu eğer tepe noktası buradaysa evet bu fonksiyon azalan oluyor. Daha garanti bir şık yoksa cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. 2 ile 3 aralığında fonksiyon artan olduğunu görüyoruz. 3'ten sonsuza kadar da artan olduğunu görüyoruz. Demek ki cevabımız C şıkkıymış. Yani tepe noktası buraya aitmiş arkadaşlar. Evet, 5. soruda grafiği verilen fonksiyonlardan hangisi AB kapalı aralığında azalandır demiş. Zaten A şıkkının artan olduğu görülüyor. B'nin de artan olduğu görülüyor. D'nin bazı noktalarda artan, bazı noktalarda azalan. E'nin de her noktada artan olduğu görülüyor. C şıkkına baktığımızda fonksiyon sürekli aşağıya doğru iniyor arkadaşlar. Altıncı soruda yukarıda grafiği verilen f fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar f fonksiyona baktığımda f eksi 5'in değeri negatif, f0'ın değeri 0. Dolayısıyla negatif olan 0'dan küçüktür. Bu o zaman yanlış oldu. F eksi 3 bölü 2'ye bakıyorum. Eksi 3 bölü 2 demek eksi 1,5 demek. Yani şurada bir yerde cevabı pozitif ve f1'in değeri de burada bir yerde negatif. Dolayısıyla bu negatif, bu pozitif. O zaman bu kesinlikle doğru cevap olacaktır arkadaşlar.
Aşağıda verilen fonksiyonlardan hangileri verilen aralıkta daima artan fonksiyondur demiş arkadaşlar. Bunu biraz küçülteyim. Bir grafik çalışması yapacağız. Bakın arkadaşlar, x eksi 2'nin grafiği x ekseninin 2 noktasında 0'ı gördüğü için bundan sonrakilerde grafik yukarıya doğru doğru şeklinde olacaktır. Dolayısıyla bu fonksiyonun burada azalan burada artan olduğunu görüyoruz. O yüzden bu fonksiyon R'de azalan ya da artan diyemeyiz. Çünkü bir yerde artan bir yerde azalan fonksiyon oluyor. Eksi 1 sonsuz aralığında bu ifadenin grafiğini çizelim. Bakın eksi 1'den tanımlandığı için eksi 1 yazıyorum. Cevap 0 oluyor. Fonksiyon zaten x artı 1'in karesi olduğu için burada eksi 1'den sonra sürekli artarak ilerleyecek ve parabol şeklinde ilerlediği için fonksiyon grafiği böyle bir şey olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bakın, fonksiyon eksi 1'den artı sonsuza sürekli artan bir grafik seyrediyor. Dolayısıyla bu bir doğru cevap oluyor. R'de f fonksiyonu x artı 3. Bakın bu doğrusal fonksiyonlarda x'in katsayısı pozitifse fonksiyon artan, negatifse azalan. Grafiğini de düşünürsek arkadaşlar, x'e 0 verdiğimde y'yi 3'te, y'ye 0 verdiğimde x'i eksi 3'te kesiyor. Dolayısıyla bunun grafiğini çizdiğimizde gördüğünüz gibi sürekli yükselen bir fonksiyon oluştu. Yani cevabımız 2 ve 3. F fonksiyonu 0-7 aralığında azalan bir fonksiyon olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle pozitiftir demiş. Arkadaşlar f3'ün pozitif olması için burada bir bilgi yok. Dolayısıyla bunun kesinliği yok. F2 ile F5'in her ikisinin işaretlerinin aynı olması gerekiyor. Burada yine öyle bir bilgi yok. F6'nın F2'den büyük olması gerekiyor. Ama fonksiyon azalan diyor. F6 F2'den büyük değil. Arkadaşlar bakın, içi büyüdüğünde dışının küçülmesi lazım. Yani f'lerin küçülmesi lazım. Dolayısıyla 6 2'den büyükken F6 F2'den küçük olmalı. Dolayısıyla bu her zaman sıfırdan küçüktür. Buraya baktığımda bakın F1 içi büyüdü. O zaman dışı küçüldü. O zaman F1 F5'ten büyüktür. Yani F5 daha küçük oluyor. Dolayısıyla büyükten küçük çıktığı için bu ifade daima pozitif cevap üretecektir. 9. soruda f fonksiyonu R'den R'ye tanımlı ve fx eşittir x kare artı 1 olduğuna göre fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar grafik çizimi böyle sorularda çok büyük yardımcıdır. Bakın x karenin grafiğini bir birim yukarıya kaldırıyoruz. X kare biliyorsunuz temel grafiğimiz orijinden geçen şöyle bir grafikti. Ve bizim bir birim yukarıya kaldırmamız işte orijinden geçen ve böyle bir grafik olan parabolü gösteriyor. Şurası da 1 oluyor. Bakın dikkat edin, fonksiyon burada daima artan oluyor. Başka hiçbir nokta yok. X'in 0 olduğu yer ve sonsuza kadar daima artan ifade oluşturuyor.
Pozitif gerçel sayılardan gerçel sayılara tanımlı f fonksiyonu her x pozitif sayı için. Bakın pozitif reel sayısı için bu aralıkta değişiyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ben şöyle bir grafik düşünsem. Fonksiyon sıkıştırılmış görüyorsunuz. Eksi 2 ile 6 arasında değerler alıyor. Ne zaman? Sıfırdan büyük olduğu değerlerde. Mesela fonksiyon sıfırda 0 olsun. Şöyle fonksiyon sıfırda tanımsız olduğu için bu da burada tanımsız olsun. Bu fonksiyon 6 ile şöyle 6 değeriyle eksi 2 değeri arasında sıkışacağından bakın bu aralıkta fonksiyon hareket edecek. Yani buradan mesela yükselecek, alçalacak, yükselecek, alçalacak böyle olabilir. İstediği gibi hareket edebilir arkadaşlar. Ama bunun üstüne ve eksi 2'nin altına inemez. Fonksiyonda x değeri bakın her zaman fx'ten büyük olmak zorunda mı? Mesela şuradaki x değerimiz buradaki fx'ten büyük oluyor. Ya da olmak zorunda. Mesela şuradaki x değerimiz 1 olduğunda şurası 5 olabilir. Dolayısıyla fx 5 iken x değerimiz 1'dir. Dolayısıyla bu ifade daima pozitif ya da işte bu ifadenin daima negatif olması söz konusu değildir arkadaşlar. Fx artı 4 dedi. Burada her iki tarafa 4 eklersem, yani her tarafa 4 eklersem burası 2 olur. Burası fx artı 4 olur. Ve burası da 10 olur. Dolayısıyla fx artı 4'ün pozitif olduğunu anlarız. X de pozitif olduğuna göre tanım kümesinden kaynaklanan pozitifle pozitifin çarpımı daima pozitif üretecektir. F fonksiyonu artandır. Bakın f fonksiyonu her zaman artan olmak zorunda değildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 olacaktır. Evet, 11. soruda fx fonksiyonu x eksi 1 eksi x artı 1'in mutlak değerleri farkı olarak verilmiş. Reel sayılarda tanımlanmış arkadaşlar. Fonksiyon içi nedir? Fonksiyon örtendir. Fonksiyon daima artandır. Soruların cevaplarını arıyoruz. Bakın grafik çizdiğimizde 3 sorunun cevabını da hemen görebileceğiz arkadaşlar. Grafik çizmek için öncelikle bunları mutlak değerden kurtarmamız gerekir. Bakın kritik noktalar 1 var ve eksi 1 var. Dolayısıyla ben bu fonksiyonu parçalı fonksiyon haline getirirsem kritik noktalarımız x küçüktür 1'den ya da eksi 1'den diyelim. X eksi 1'den büyüktür. Eşitliği ister buraya ister buraya koyabiliriz. Eksi 1'den büyüktür ve 1'den küçüktür. Ve x değeri 1'den büyüktür diye sıralayabiliriz. Bakın şimdi eşitlikleri istediğimizden herhangi birisine koyabiliriz. Mesela buraya koyalım bir tanesini, bir tanesini buraya koyalım. Ve bunda olmamış olur. Artık gerek kalmıyor çünkü. Bakın arkadaşlar x eksi 1'den küçükse. Dolayısıyla burası ne olur? Negatif olur. Burası ne olur?
Eksi 1'den küçükse burası da negatif olur. Her ikisi de negatif olduğu için dışarıya her ikisi de eksi alarak çıkar. Yani eksi x artı 1 eksi, bu da eksi alacak olduğu için burası artı olur. X artı 1 olur. Buradan x'ler birbirini götürdüğünde cevap 2 olur. Yani x değeri eksi 1'den küçük olduğunda daima 2 cevabını görecektir. Eksi 1 ile 1 aralığında olursa bakın alt sınır zaten belli. Yani eksi 1, eksi 1'den büyük olduğunda burası artı, eksi 1'den büyük olduğunda burası da pardon burası eksi, eksi 1'den büyük olduğunda burası artı gelecektir. Dolayısıyla birisi eksi, birisi artı çıkacak. O zaman dışarıya şunu biraz temizleyeyim arkadaşlar. Dışarıya çıkardığımızda birisinin yani birinci mutlak değerimiz eksi, ikinci mutlak değerimiz artı geleceğinden burası 1 eksi x eksi, burası da artı geldiğinden x eksi 1 olacaktır. Çünkü bu eksiyi dağıtıyoruz arkadaşlar. Bakın eksi 2x birler yok oldu. Demek ki burada da eksi 2x sonucuna ulaşacağız arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. X değeri 1'den büyükse, x değeri 1'den büyükse bu da pozitif, bu da pozitif. Dolayısıyla ikisi de aynen çıkacak. X eksi 1 eksi x artı 1. Bakın burada x'ler birbirini götürecek. Şuradaki eksi 1, buradaki de eksi 1, eksi 2 değerine ulaşacak arkadaşlar. Şimdi grafiğini düşünebiliriz artık. Bakın eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar fonksiyon hep 2 değerini görüyor. Yani burada bir 2 değerini görecek. Eksi 1'de de 2 değerini görüyor arkadaşlar. Yani buradan kapalı deyip 2'ye götürebiliriz. Fonksiyon zaten sürekli fonksiyon olduğu için buradan devam edecek. Bakın x'e 0 verdiğimde 0 oluyor. Dolayısıyla buradan orijinden geçip eksi 2'ye hareket edecek arkadaşlar. Çünkü burada da eksi 2 değerini görüyor. Bu fonksiyonun 3 yapan herhangi bir değer olmadığı için fonksiyon içinedir. Çünkü değer kümesinde 3 elemanı vardır. Fonksiyon içine ise o zaman örten değildir. Fonksiyon daima artan değil, aksine hiç artmayandır. Dolayısıyla fonksiyonun daima artanlığı da yanlış oldu. Yani cevabımız yalnız 1 oldu arkadaşlar. Evet, 12. soruda üniversite sınav sorularından birisi olabilir arkadaşlar. Fx eşittir 3x eksi 7, gx eşittir 2, hx eşittir 5 eksi 2x fonksiyonları veriliyor. Buna göre fx artı gx hemen yazalım arkadaşlar. Fx artı gx ne olur? 3x eksi 7 artı 2'den 3x eksi 5 olur. Bir fonksiyon bakın x'in işareti demiştim doğrusal fonksiyonlarda x'in işareti artı olduğu için artandır. Fx çarpı gx yine 6x işaretinden dolayı buraya yazalım. 6x eksi 14. Bakın 6'nın işareti artı olduğu için bu da artan olur. F'ten h'ı çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın çıkarırsam 3x'ten eksi 2x çıkarsa 5x olur.
Eksi 7'den 5 çıkarsa eksi 12 olur. Yine 5'in işareti artı olduğu için bu da artan fonksiyon olacaktır arkadaşlar. Evet, 13. soru çok güzel hazırlanmış. Yine orijinal bir soru arkadaşlar. Buradan bakıyoruz arkadaşlar. Bize diyor ki f fonksiyonu x eşittir k ve d doğruları arasındaki yeşil bölgenin alanı, yani x ekseni, d doğrusu ve x eşittir k doğrusu arasındaki yeşil bölgenin alanı olarak ifade edilmiş. Buna göre fx fonksiyonunun artanlığı, örtenliği ve birebirliği soruluyor. Bakın arkadaşlar, isterseniz buradaki fonksiyonu doğrudan elde edip cevabı bulabilirsiniz. İsterseniz de gerçekten çok kısa sürede bu soruya cevap verebilirsiniz. Şimdi buradaki alan her x değeri için değiştiğinden fonksiyonun cevabı hep birebirdir. Çünkü x değeri değiştikçe alan değişecek. Yani buradaki k değeri aslında değiştikçe alan değişecek. Dolayısıyla birebir olduğunu kesinlikle anlıyoruz. Örtenliğine gelirsek, örten olabilmesi için şuradaki değerlerin hepsini alması lazım. Burada sonsuz tane alan olduğu için bu bölgenin alanının en küçük ve en büyük değerlerinin 0 ile 40 olabilmesi ancak bu fonksiyonu örten yapar. Bakıyoruz arkadaşlar. En büyük 5 olabiliyor zaten tanım kümesindeki en büyük değerden. 5 olduğunda burası 10 yapar. Burası 8 yapıyor arkadaşlar. Bakın 5 birimde 4 arttıysa bir 5 birimde 4 daha artacaktır. 8 olacaktır. 10 çarpı 8 bölü 2'den 40 buluruz. Zaten eksi 5 yazdığımızda da 0 olduğu için 0 ile 40 arasında değişiklik gösteren ve sürekli cevaplar üreten bir fonksiyon olduğundan örten olacaktır. F fonksiyonu artan mıdır? Evet, artandır. Çünkü K doğrusu sağa doğru ilerledikçe alan büyüyor arkadaşlar. Alan büyüdüğü için f fonksiyonu da artıyor. Dolayısıyla cevabımız hepsi. 14. soruda yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonunun eksi 1 1 aralığındaki ortalama değişim hızı sorulmuş. Arkadaşlar ortalama değişim hızı, şöyle ortalama hız diyelim. O fonksiyonu ya da o cevabıyla bulalım. Bakın f sonun, yani f son değerle f ilk değerin farkının son eksi ilke bölümüyle bulunuyor arkadaşlar. Son eksi ilke bölümüyle bulunuyor. Dolayısıyla f son dediğimiz bakın 1'deki karşılığını soruyor. 3. Eksi eksi 1'deki yani ilk değerdeki eksi 1'deki karşılığı da 1.
Bölü son değerimiz 1. İlk değerimiz de eksi 1 olduğu için buradaki x değerlerini yazıyoruz arkadaşlar. Burası bize neyi veriyor? Ortalama hızı veriyor. 3 eksi 1 2. Burası da 2. 2 bölü 2'den 1 buluyoruz arkadaşlar. Peki bunu bu şekilde değil de direkt eğri üzerinde yapabilir miydik? Evet, yapabilirdik. Bakın soru bize eksi 1 noktasından 1 noktasına kadarki değişim hızını soruyor. Yani burayı bir doğru haline getirirseniz bu doğrunun eğimi sorulmuş arkadaşlar. Eğimi biz burada ne yaparız? Üçgen oluşturarak da bulabiliriz. Bakın şurası 2 birim, şurası 1 birim, şurası da toplam 3 birim olduğu için burası 2 birim olur. Yani buradaki üçgenimiz ikizkenar dik üçgen olduğu için eğimi 1'dir arkadaşlar. Burada testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşene dek hoşça kalın arkadaşlar.